Arkadaşlar, bugün 80 abone olmuşuz. Ona özel labubu sürpriz paket açacağız. Bu şekilde. Evet, bu şekilde dış görünüşü labubu sürpriz paket yazıyor. Soru işaretleri, soru işareti. Blink paket yazıyor. Soru işareti, soru işareti, soru işareti. Common, Real, Ultra Real. Ne çıkacak? İçimden biz Ultra Real diyor. Bunu seçiyorum. Hem arkadaşlar şöyle simli. Bakın. Hadi açalım, hemen ben keseyim. 80 aboneye özel yapıyorum. Ay, içinde bir şey gördüm. Önce yazıyı alayım. Yok mu içinde ya? Common ne çıkacak? Bakalım. Ha, çıkmış bile, ben görmüyorum. <gasps> Tahmin ettim. Bunu bu arada ben yapmadım. Ablam yapmış. 80 abone olmuşsun, ben sana bunu yapayım dedi. Ultra Rare çıktı şansıma. İçine bakıyoruz. Hangi labubu, hangi labubu? <gasps> Ne labubu? Önce siz bakın, gözlerimi kapattım ben. Açtım. <gasps> Hello Kitty'li labubu, elinde oyuncağı da var. Ama arkadaşlar bu kağıttan gördüğünüz üzere. Bunu yoruma labubu yazanlara bu paketle beraber göndereceğim. Dırın dırın dırın. Görüşürüz. 80 abone özel bir tane daha paket açabiliriz. Bye bye. 10'da 10 like gelirse açarım.